Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben inşaat mühendisi Faruk Aslan. Yine çok güzel bir projeyle karşınızdayız. Mimarımız İlknur Hanım'ın tasarlamış olduğu projeyi hep birlikte değerlendirelim. Bu proje aslında Efeoğlu betonarme evler yaparsa acaba çelik evler kadar güzel bir yapı yapabilir mi? Bunun cevabı olacak. İlk resimden de dediğinizi duyar gibiyim. Herhalde olumlu cevaplar duyuyorum. Çünkü benim gerçekten çok hoşuma giden bir yapı oldu. Özellikle Antalya'da yapılacak olması ve beyaz rengiyle birlikte bu cepheden, havuzun bulunduğu cepheden çok sevdiğim bir proje. Aslında biraz farklı bir tabir olacak. İki yüzlü bir bina. Buradan çok sade, beyaz, şık bir bina görünümünde. Ön cepheden ise, binanın giriş cephesinde ise taş yapısıyla güçlü bir his veren bir proje görüyoruz. Ciddi manada benim hoşuma giden şık bir proje. Ayrıca projenin ilerleyen bölümlerinde projenin içinde gezdiğimizde belirteceğim hususlar var. Proje daha uygun fiyata nasıl mal edilir? Bunlarla ilgili konuşacağız. Tasarlanan projenin uygulamada veya uygulamadan sonra dezavantaj oluşturacak bölümleri var mı? Bunları da hep birlikte değerlendireceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi projede ilk başta dikkatinizi çekmek istediğim husus, İlknur Hanım korkulukları yaparken alüminyum veya ahşap demiş ama muhtemelen buralarda bakım gerektirmeyen bir malzemeye ihtiyacımız var. Alüminyumdan yapacağız. kırka kırk profillerle, kutu profillerle geçilecek. Alüminyum kutu profillerle. Bu şekilde yaptığımız tasarımda antresit fırın boyalı olacak muhtemelen. Gayet şık ve güzel gözüküyor. Bunu belirterek geçeyim dedim. Artı cephe seramik kaplama. Bunu mekanik mi yoksa yapıştırma mı yapacaksınız derseniz şu anda kimyasal yapıştırmayla yapmayı düşünüyoruz cephe seramiklerini. Ayrıca dış cephe seramiği kullanıldığı için taş görünümü var ve güçlü bir his veriyor bizlere. Başta da belirttiğim gibi proje iki taraflı. Ön cephe ile arka cephe birbirinden farklı. Yine Efeoğlu'nda sıkça gördüğümüz şerit led aydınlatma. Bunlar da artık Efeoğlu projelerinin uygulandığı projelerinde de göreceksiniz çok yakında. Bunların da gece fotoğraflarında ne kadar güzel bir efekt verdiğini hep birlikte göreceğiz. Uygulamada bizi geliştiren projeler oluyor bunlar. Çatı yok projede, teras çatı olarak kullanılacak. Bu da yalıtımsal olarak binaya dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Muhtemelen teras kısmında bohçalama yalıtım yapabiliriz veya gizli yalıtım sandviç çatı yapılabilir. Sanki ekonomik olması açısından da sandviç çatı biraz daha yakın duruyoruz. Ama yürünebilir teras şeklinde de bırakılabilir. Tabii bunun da ilave maliyeti olacak. Projede şu anda sandviç panelli bir çatı, gizli çatı hayal edebiliriz. Galeri boşluğu var. İç tarafta da çok zevkli bir proje. Şurada salon kısmı, galeri boşluğu ve müşterimiz merdivenle ilgili ciddi talepleri vardı. Estetik, şık, güzel bir evi tanımlayan bir merdiven olsun demişti. O açıdan merdiven çok şık. Ancak İlknur Hanım projede tüp asansör kullandı. Tabii müşterimiz bu tüp asansörü aslında evin dışında şu bölümde talep ediyor.
Muhtemelen uygulamada şu bölümde bir asansör olacak. Dışarı bakan bir asansör. Merdivenin önü kapatılmayacak. Merdivenin görünümü buradan çok daha güzel olacak. Dediğim gibi galeri boşluğu var demiştim. Çok zevkli şöminesi olan bir salon görüyoruz. Mutfak alanı yine betonarme binalarda görmeye alışık olduğumuz dairesel kolon. Bu bina tamamen betonarmeye göre tasarlandı. Görüyorsunuz burada yine bir kolonun oluşturduğu diş var. Bu evde en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi geniş bir T V odası var. Gerçekten maç izlemeyi seven veyahut da sinema keyfi yaşamak isteyenler için çok zevkli bir alan olacağını şimdiden söyleyebilirim. Yine şirin bir mutfak, bol bol boy dolabı olan ancak tezgah alanı biraz dar mutfağımızın. Bunu da ada tezgahta gidermek istediğini görüyoruz mimarımızın. Başta da belirttiğim gibi Efeoğlu betonarme bina yapsa nasıl yaparın karşılığı İnşallah kısa bir zaman içerisinde de projemizi imalatına başlayarak baştan sona betonarme bir yapıyı Efeoğlu nasıl yapar bunları sizlere göstereceğiz. Statik kısmını çok konuşamadık. Burada müşterimize yaptığımız görüşmede ya mantar döşeme yapacağız veya asmolen döşeme olacak. Tabii bu da belli bir miktar perde yapmayı gerektirecek bize. Statik olarak betonarmesine üzerinde uzun uzun düşündük. İlave maliyet getiren bir husus yok. Sadece mantar döşeme ile asmolen döşemenin biraz ilave çelik harcatacak bize. Bu ikisinin haricinde bina betonarme olarak da statik olarak da gayet uygun, çözümlenmiş olan bir binadır. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmına yorum yapmayı unutmayalım ve böyle videoların devam etmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.